Sandık kurulu görevlilerin yapacağı işlerle ilgili, görevlerle ilgili, sorumluluklarla ilgili eğitimci, eğitmen arkadaşlarımızın sizlere bir takım görevlerinizle ilgili sunumlarda bulunacaklardır. Biz bugün sadece sandık kurullarında görev alan okul sorumlularımızı ve müşahit arkadaşlarımızı kahvaltıya davet ettik. Sakın ola kimse alınganlık göstermesin bizlerin niye haberi olmadı diye. Sadece görevlilere yönelik bir toplantıydı. O amaç doğrultusunda sizleri çağırdık. Ben bu hassasiyeti gösterip bu sabah erken saatinde katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bir görev yapacaklar sandıklara, oylarımıza sahip çıkarak ve her zaman hep onu söylüyoruz. Gelecek kuşaklara olan sorumluluğumuz anlamında çok önemli bir görevi yerine getireceğiz. Arkadaşlar, geçen akşamki toplantıda olmayan arkadaşlarımız olabilir. Şunu paylaşmak istiyorum sizinle. Keşan'da da Edirne'de de gördüm. Geçtiğimiz seçimlerde gerek 30 Mart'ta gerekse daha önceki milletvekili seçimlerinde 85 yaşında, 90 yaşında ihtiyarlarımız yürüteçlerle geliyorlar sandıklara. Tekerlekli arabalarla geliyorlar sandıklara. Onlara, ya bu olağanüstü bir şey. Onlara olan saygımız, sevgimiz itibariyle bu beni çok duygulandıran bir evden seçime çıkıyor dedi. Evden bir tek sandığa gitmek için çıkıyor dedi. Şimdi hem bu insanların bu hassasiyetlerinin karşılanması açısından hem de gelecek kuşaklara karşı sorumluluğumuz açısından gerçekten oylarımızı mücadele ediyoruz. Ama esas önemlisi de onlara sahip çıkmak olacak. Ve burada bir konuyu daha paylaşmak istiyorum. 7,5 milyon arkadaşlar kullanılmayan oy var 30 Mart seçimlerinde. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu 7,5 milyon oyun %60'ı Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilecek oylar. Yani bu anlamda önümüzdeki bir haftada da hani koşarak değil, topuklarımızın popolarımıza vuracağı tempoda çalışmamız, koşturmamız gerekiyor. Ama Keşan örgütümüzün bunu en iyi şekilde yapacağına ben inanıyorum. Son bir şey, Değerli arkadaşlar, bu toplantıda bir vesile oldu. Benim sizlerle milletvekiliniz olarak son buluşmam. Yani bundan sonra normal bir partili olarak her zaman beraber olacağız. Ama şunun altını çizmek istiyorum. İnşallah diyenlerin kuşkusu olmaması gerekiyor. Çünkü bizim yani geçmişimizde herkes tarafından biliniyor. Şunun altını çizmek istiyorum son bir defa. Gerçekten bu onurlu, şerefli görevi tertemiz şekilde yürüttüm. Parlamentodaki hizmetlerimle daha önce yapılmış olan hizmetlerin çıtasını yükselttiğime inanıyorum. Onu bazı ortamlarda söyledim. Meclisin açık olduğu 40 hafta sonunun sadece 2 hafta sonu Ankara'da kalmışım. Yani gerek Edirne'de gerekse partinin verdiği farklı memleketin köşelerinde oldum. Canla başla, büyük bir heyecanla sizi en iyi şekilde temsil etme konusunda olağanüstü gayret sarf ettim. Parti içerisindeki tutumum da siyasi ikbalimden uzak, her zaman partimin çıkarlarını, bölgemizin çıkarlarını önde tutacak şekilde oldu. Bu açıdan başım dimdik, alnım tertemiz olarak bu görevi benden sonraki arkadaşlara devrediyorum ve hepinizi çok seviyorum. Bundan sonra daha güzel hizmetleri yine omuz omuza vermek üzere sevgiler, saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Milletvekili adayımız Erdin Bey de birkaç ifadede bulunacak.
Göstermiş olduğunuz özveriden dolayı öncelikle ben sizlere sandıklara sahip çıktığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Değerli arkadaşlar, ben çok konuşmayacağım. Size bir hoş geldiniz demek ve emeğiniz için teşekkür etmek üzere mikrofonu aldım. Fakat şunu söyleyeyim. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda yaşanacak bir Türkiye programıyla birlikte bizler de üç arkadaş yola çıktık ve bu yolda Emin adımlarla ilerliyoruz. Sizlerin bu katkılarıyla, özverisiyle birlikte hep geçen haftaya kadar biz 2,5 diyorduk ama samimiyetime inanın ki şu anda 2,75, 2,80, üflersek 3 olacak. Üflersek 3 olacak. Değerli arkadaşlar, ben insanlarda şu heyecanı görüyorum. Tarlalardan geçiyoruz. Çapa kazan emekçi kadınlarımız çapasını bırakıp 3-5 adım koşarak bize doğru koşuyor, alkışlıyor. Kahvelere gidiyoruz, yeterin artık bizi kurtarın diyorlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu dönem 2015 yılında Türkiye'nin umudu oldu. Bu umuda hep birlikte biraz daha bu haftada destek verirsek ben 7 Haziran akşamı Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olacağına sizlerden daha fazla inanıyorum. Sizler de benim kadar inanıyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim. Az önce vekilim de söyledi. Son 7 Haziran kutlamasını sandıkta olan arkadaşlar ne olur sandıkta yapsınlar, sandığın başından ayrılmasınlar. 8 Haziran akşamı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını hep birlikte kutlayalım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli katılımcılar, benden önce söz alan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Zeki Sunar, daha önceki eğitim sekreterimiz, parti eğitim görevlisi, İl Genel Başkan Yardımcısı. Ben katılımınızdan dolayı, sandıklara sahip çıkma adına katılımınızdan dolayı herkese